Evet saygıdeğer hemşerilerimiz, Didim'deyiz.
Hoş geldiniz Mustafa Bey.
Bir kendini tanıt şöyle.
Ben Zeki KAHYAOĞLU, Sungurluyum. Babam Sungurlu'nun ilk pazarcılarından, zepsecilerinden Lütfü Kahyaoğlu. Onun oğluyum. 20-25 senedir de Didim'deyim. Burada sanayide iş yeri, demir doğrama işiyle uğraşıyoruz.
İki tane birbirinden değerli sanatkar var. Berberlerin temsilcisisin sen de. Bir kendini sen de tanıt. Bak.
Abdullah Berber'in oğluyum. 18 senedir Didim'deyim. 3 senede Aydın'da çalıştım. Yaklaşık 21-22 senedir Ege bölgesindeyiz. Hemen hemen Egeli olduk gibi bir şey.
Çok güzel. Peki gurbette nasıl bir duygu?
Bunu çekmiyoruz çünkü yazın Sungurlu'nun yarısı geliyor ziyaretimize.
Evet.
O yetiyor bize zaten, anne baba geliyor. Ondan dolayı pek gurbet hasreti falan çekmiyoruz. Bayramlarda falan nasip olursa gidebiliyoruz. Yoksa bir türlü yol uzak, çok zor geliyor gidip gelmek, eskisi gibi kolay değil çünkü. Normal.
Buradan Sungurlu'daki babangile, hemşehrilerine bir mesajın var mı?
Küçüklerimin gözlerinden, büyüklerimin ellerinden öpüyorum. Hepsine bol bol selamlar.
Aleykümselam. Evet Zeki kardeş, sen otur. Eski Sungurlu'dan biraz bahsedelim.
Eski Sungurlu'dan. Eski Sungurlu arıyoruz da bulamıyoruz eski Sungurlu.
Nasıl bir Sungurlu'ydu o zaman da şimdiki bir kıyasladığın zaman kısaca bir tarif etsen biz hep nedir yani hayalindeki Sungurlu neydi, şimdiki Sungurlu ne?
Şimdi Mustafa Bey, hayalimdeki Sungurlu, bir talebelik yıllarımızdaki Sungurlu hayalimizde, bir ilk işe başladığım gençlik dönemimizdeki Sungurlu, bir sonra biraz olgunluk dönemi demeden buraya başladık. Gurbetten gördüğüm Sungurlu. Sungurlu neredeyse Çorum kadar meşhur olan bir ilçemizdi. Yani hem daha okumuşu bol, insanlar Sungur'dan dışarı çıkmaz, Sungur'da iş yapar. Elinden geldiği kadar insanlar birbirine yardımcı olur. Sungurlu'nun kalkınması için elinden gelen işleri yapar. Ona göre gençler de o ideale yetişirdi. Şimdi son zamanlar Sungur'da artık göç vermiş. Pek Sungurlu'ya böyle gittiğimizde görürüz bol bol bina yapılıyor. Bir iş yeri yok. Yani gelişmekte olan bir fabrika gibi, şu gibi. Bizim özlemimiz tabii büyük zenginlerin bir araya gelip iş yerleri kurup işsizler, gençlere bir iş sağlamaları. Gençliğimizde bu ideallerle böyle büyüdük, yetiştik ama Sungurlu ufaldı. Gözümüzde büyüyeceğimiz, büyüttüğümüz Sungurlu olmadı. Sungurlu çok güzel bir yer. Karadeniz'i Ankara'ya bağlayan yol üzerinde ulaşımı kolay, ulaşımı düzgün. Ne bileyim Sungurlu'nun kaderi mi diyeyim, rahatsız oluyor geri kalmasından Sungurlu'nun. Yani Sungurlu biraz daha ileride olması lazım. Biraz daha ileri gitmesi lazım. Göç vermemesi lazım. Bir bakıyoruz Çorum'dan, Sungur'dan fazlaki nüfus dışarıda. Ege bölgesinde, İstanbul bölgesinde, Ankara'da. Velhasılı kelam bizim zamanımızda biraz daha hareketli Sungurlu. Perşembe günleri Sungurlu pazarıydı o zaman, traktörler dolardı, sağdan soldan gelen Hüseyin'den, Delice'den, efendime söyleyeyim Çerikli'den kalabalık olurdu, alışveriş bol olurdu, insanlar park yapacak yer bulamazdı. Gitgide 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 azaldı. Şimdi bakıyorum artık Sungurlu Bizim özlem duyduğumuz eski Sungurlu'dan çıkmış.
Peki Sungurlu'ya geldiğiniz zaman ne görüyorsunuz yani?
Sungurlu'ya özlemle gidiyoruz. Sungurlu'ya gidiyoruz tabii ki baba yurdu. Annemgil orada, babamgil orada, birader orada iş yapıyor. Yarımız oradayız. Sungurlu'ya özlemle gidiyoruz. 1000 kilometrelik yolu. Sungurlu'ya gittikten sonra değişen hiçbir şey yok. Sade bir şey değişiyor. Binalar. Tamam, bina da şart ama ev şart ama bu kadar da şart değil. Sungurlu'nun geleceği için bir şey yok. Bolca bina. Sungurlu'yu geziyoruz, bakıyoruz. Hiç değişik yok. Sungurlu'nun aynı park yerinde duruyor. Sungurlu'nun o cadde bir tane işveren caddesi o. Hangi cadde o? Bankalar Caddesi mi diyorsunuz o Nesimi'nin?
Ha, Çorum Caddesi diyerek şey yapıyoruz.
Çorum Caddesi bir o cadde. Başka bir yerlere taş Sungurlu ileri doğru tamam hastaneye doğru gitmiş ama gelişerek yok. Yani ne bileyim Sungur'da çok özlüyoruz ama umduğumuzda bulamıyoruz. İnşallah iyi olur.
İnşallah, inşallah iyi olacak.
İnşallah iyi olur.
Peki hemşerim, son olarak senin söylemek istediğin, senin Sungurlu özlemin veyahut da eklemek istediğin bir konu var mı?
Bizim Sungurlu'da kendi çevremizden kimse kalmadı. Yani çoğu arkadaşlarımız hep şehir dışına çıktı. Mesela İzmir'den görüştüğüm arkadaşlarım var, Bursa'da görüştüğüm arkadaşlarım var. İstanbul'a falan fuarlara gittiğimde onlarla karşılaşıyorum. Yani benim Sungurlu'ya geldiğimde bulamadığım gibi bir çözümüm yok. Çoğu zaten Sungurlu'yu terk etmiş yani.
Evet.
Bir arkadaşlarımdan Bekir Ergişi var, Ünal Kocamanoğlu var. Bir de Rıfat Köylü'nün oğlu Murat var, bir de Osman Çaralan var. Başka tabii Mecburiyetten oradalar.
Onlar da memur olduğu için mecburiyet, evet. Evet. Evet.
Yalnız benim Sungurlu'dan tek ricam bir de o trafiğe çok güzel bir çözüm bulsunlar.
Evet. Gibi.
Bak.
Gerçekten yani Sungurlu esnafı gitgide küçülüyor.
Evet.
Yani istiyoruz ki dışarıdan yatırımcı alalım Sungurlu'ya.
Ne yazık. Ama
en azından sayın yetkililerimiz de buradan sesleniyorum. Bakın dışarıdaki Sungurlu hemşerilerimiz de Sungurlu'ya bakış açılarını dile getirdiler. İnşallah bundan sonra daha daha çok ağırlık verirler. Sungurlu'nun gelişmesi açısından, göç alması açısından.
Biz Bagdat'la bak o firmayla gurur duyuyoruz. Yani insan Sungurlu firması dediği zaman gurur duyuyor. İnşallah onun gibi 3-4 tane daha olur. Yani biraz Sungurlu'nun zenginleri, Sungur'daki yaşayan insanlar biraz bir birlik olarak artık nasıl olurlarsa biraz da bundan sonra gençlere iş kurmayı, memlekete iş kurmayı, dışarıdaki insanları emekli de olsa, şey de olsa yine Sungurlu'muzda birleştirmeye yani onlar için ön ayak olurlarsa çok iyi olur. Yani insanlar belli ufak da olsa yatırımları yine Sungurlu'ya yapması lazım. Yaptığı yatırımı da karşılığını göremezse, o iş yapmazsa temelli kahrediyor, dışarı çıkıyor.
Evet. Biz sizlere teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz.
Teşekkür ediyoruz.
Sungur'daki dostlara çok selamlar.
Aleykümselam. Saygı ve sevgilerimize sağ olun, var olun.